Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Guest altı yüz altmış altıyı arayacağız. Bilmeyenleriniz vardır. Bunu açıklayacağım arkadaşlar. Ama videomuza geçmeden önce abone olmayı, like atmayı ve bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçebiliriz. Ama part ikisini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Part iki isteyenler like'a abansın. Dediğimiz gibi Guest altı yüz altmış altıyı arayacağız. Ee, aynı siyah varlık gibi düşünün. Yani geceleri çıktığı düşünülüyor. Şu anda serverımızda da gece arkadaşlar, görüyorsunuz ki. Siyah varlık gibi tepelerde değil, aniden ortaya çıkıldığı söyleniyor. Ve bu Guest altı yüz altmış altının hikayesi de şuradan geliyor.
Roblox hesabının sahibi sahibi kaybolmuş.
Abla otobüs
Evet. Bu arada arkadaşlar biz normal serverdayız herhalde. O yüzden burada tanımadığımız insanlar var ama önemli değil. Evet.
Sahibi e, kaybolmuş.
Evet.
Hesabı da la- lanetlenmiş diyebilirim ben. Lanetlenmiş Roblox hesabı diye biliyorum.
Evet. Ben de öyle biliyorum. Arkadaşlar bu hesabın, yani Guest altı yüz altmış altının hesabı arkadaşlar. Bir şey olmuş adama. Yani adamın ailesi çocuğu bulamıyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Çocuğun hesabı ama aktif oluyor oyunda. Ama çocuk kesinlikle ailesi tarafından bulunmuyor.
Evet.
Yani polislere falan gidiliyor ama çocuğu kimse bulamıyor arkadaşlar. Yani Brookhaven'da gözüküyormuş belli yerlerde diye gördük. Bakalım biz de onu arayacağız bugün. Ve bu aralar çok konuşuluyormuş, çok görülüyormuş herkes tarafından. Bilmiyorum, sizde görenler varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Aynı siyah varlık gibi belli dönemlerde çıkıyormuş. Bu arada siyah varlığın da çıktığı konuşuluyor arkadaşlar bu dönemlerde. Biliyorsunuz ki siyah varlığı arayanlardan ilk e, kişi benim herhalde bu serverda siyah varlığı E, size tanıtan, e, gören, en ciddi arayan kişi benim biliyorsunuz ki.
Evet.
Onun da çıktığı konuşuluyor. Onun da döndüğü konuşuluyor. Çünkü e, bu aralarda ne oluyor abi? Bu adam, Allah Allah. Yani bu adamın olduğu biliniyor arkadaşlar. Bakalım biz de arayacağız. Nerede görülüyormuş acaba Guest altmış altı en çok?
Hiç bilmiyorum ama belki e, hastanede olabilir. Adam kaybolduğu için mesela.
Yani e, evet, hastanenin bu arada üst tepesinde bir yer var arkadaşlar. Bu adam orada en çok görülüyormuş o yerlerde ve ıssız yerlerde göründüğü söyleniyor. Bir oraya bakalım diyorum. Gelin arkadaşlar, hastanenin üst tarafına çıkacağız. Bu arada biliyorsunuz ki Brookhaven'a güncelleme geldi. Hastane falan değişti. Bayağı güzel oldu. Bu güncellemenin gelme sebebi de büyük ihtimal bu Guest altı yüz altmış altının var olduğunu bilip bunu e, oyuna sokmamalarından kaynaklı güncelleme getirmişler. O yüzden de arkadaşlar e, hastanelerin ve okulun falan her tarafın yenilendiği konuşuluyor. E, bir üst tarafa bakalım nasıl çıkıyoruz?
<unintelligible>
Çıkıyorsunuz mu? Çıkabiliyorsunuz mu? Çıkamayanlar merdiven koysun.
Kam
Çıktım.
Erva kaldın herhalde Erva.
Ben koydum ben.
Şu Erva'yı biri alsın, gözünüzü seveyim. Bu nedir ya?
Gel gel gel.
<laughs> Ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Oğlum. Bu adam da bizi takip ediyor.
<unintelligible>
Neyse.
Ne bu böyle?
Ee, görüyorsunuz arkadaşlar. Burası ıssız bir yer. Garip bir yer. Yani Brookhaven'a niye böyle bir yer? Bunu da anlamış değiliz yani.
Evet.
Çok garip değil mi abi? Mükemmel bir şehir şeysin ama böyle bir... Ay! Ay! Ay böcek var. Ay ekranımda böcek var
Ab
Hani?
ya.
Ya bence zaten burada Brookhaven'ın niye böyle bir yerler yaptığı da çok şüpheli. Bakın görüyor musunuz? Hatta burayı bile süslemişler. Bak yılbaşı yılbaşı teması falan koymuşlar yani.
Yani değil.
Ben böyle bir şey görmedim açıkçası. Ee, burada da ne var? Burada hatta bir kağıdımız yanıyor arkadaşlar. Bas bakalım. Bakın. Yani bu bu ne bu ne?
Lan.
Guest'i falan mı çağırıyor? Bu ne böyle?
Abo.
Bilmiyorum ama belki o kağıtta arkada bir şey vardır.
Abla korkuyorum.
Vallahi çok garip yani.
Oğlum ben böyle.
Lan o ne? Oğlum o ne? Ne oluyor?
Eee, bir şey diyeyim, o neydi?
O neydi?
Ne oldu abla?
<laughs> Gördünüz mü?
Biz doğru mu geldik?
Gördünüz mü siz de?
Oğlum. Bismillah, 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 bismillah.
Baran gördün mü? Irmak ne oluyor?
Abla geç.
Abla ne oldu?
Oğlum
Lan
Bir şey diyeceğim, o neydi?
görmediniz mi? Burada bir şey vardı.
Abi ne oluyor?
Abla korkmaya
aa,
Siyah.
Aa, Diana bacağına ne oldu?
başlıyorum ya. Abla bacağım.
huylanıyorum bak lan bak.
Diana?
Ne oldu lan buna böyle?
Oğlum bu Diana'nın bacağına bakın.
Abla
Oha.
Abi Diana'nın bacağı neden böyle?
bacağıma ne oldu abla?
Ya bir nasıl bu kızın bacağına ne oldu o zaman?
Abla bacağım ya düzelmezse?
Ya Guest yaptı herhalde abi.
Bilmiyorum, ne oldu buna böyle?
Oğlum bacağına bak lan.
Ya
Lanetlendi mi mesela?
Düzelir herhalde abi, bilmiyorum.
bence buradan dışarı çıkalım ya.
Uzak
Yeter.
Abi
dur benden.
Korkmaya başladım şu an.
gerçekten ben çok korkmaya başladım. Buradan çıkan burası bana çok kötü geldi yani.
Gece olmuş. Gece olmuş diye de gelmiş olabilir ha.
Akşam olmuş bir de.
Evet akşam zaten de bu arada fark ettiniz mi? Hiç sabah olmuyor. Zaman durmuş adeta yani.
Evet.
Oha.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
An çıldıracağım ya.
Normalde s- özel serverda falan olurdu ama biz normal serverdayız yani.
Gerçekten öyle yani. Obo.
Başka nerede oluyor peki?
Ee, nereye gideceğiz başka Baran?
Abla mezarlık olabilir belki yani oralarda çık.
Mezarlığa gidelim, evet. Mezarlığa gidelim.
Evet, kaybolmuş ya belki o yüzden.
Ay çok korkutucu şu an ya.
Evet ya.
Mezarlık daha var korkutucu ya.
Abi nasıl yapacağız? Bilmiyorum.
Bilmiyorum, gidip mezarlığa bakalım mı?
Ya abla çıkmazsa şimdi orada kalp krizi geçiririm ben burada.
Abi çıkmasın ya.
Çok garip ya. Çok kork.
Abi
Yok, burada yok
Abla çok
niye böyle şeyler hep bizi buluyor?
herhâlde ya.
Ben anlamadım ki.
abla çok korkuyorum.
Vallahi.
Ben irkilmeye başladım.
Ben de ben de.
Burayı da süslemişler.
İrkilmeye başladım.
Bu ne böyle ya? Baksanıza abi şu mezarın içine falan. Ne kadar garip.
Bir şey yok galiba değil mi?
Atlayın abi bakayım.
Aa,
Yok bir şey yok.
Yok.
Bir şey yok abi.
aa,
Şuralara bakalım. Ay.
Ne
Bu ne?
A, Erva.
oluyor abi?
Ay,
Ne oldu?
Erva ne oldu lan?
abla a- abla
Oğlum bu ses ne? Lan!
Ses ne?
bu ses ne abla?
Oğlum adamı! Lan gitti. Erva?
Abla korkuyorum.
Neydi? Bu ses nereden geliyor?
Abla korkuyorum.
Bu ses nereden geliyor?
Abi burada nasıl gördük o adamı? Burada ne arıyor bu adam
Öyle.
Bilmiyorum
ya?
Ya o
niye? Ortaya
Abla
Abi ben anlam
çıktı
bizi mi
veremiyorum.
böyle.
sesler nereden
Gerçekten
takip ediyor
geliyor?
anlam veremiyorum ya.
yoksa?
Lan Baran?
Ha, Baran buraya düştü.
Oğlum adam içeri gitti ya.
A, a,
Nerede?
Lan Baran nerede?
nerede?
Baran nerede?
Baran?
Abla babam nerede?
Çıktı mı buradan?
Baran? Lan tık tıklama sesi geliyor.
Abla bakayım. Ne?
Orada mı kaldı?
Oğlum içeride mi kaldı?
Baran.
Bunun içinde mi?
Bu adam bu adam mezarlığın içine sıkışmış olmasın?
Abla etrafta yok. Gözükmüyor.
Baran.
Bu adam mezarın içine mi girdi?
Allah Allah.
Abi çok değişik.
İnternet falan.
Bir etrafa bakalım mı?
Gerçekten çok değişik. Neyse birazcık aramaya başlayalım arkadaşlar. Belki buluruz Baran'ı. Baran bize şaka mı yapıyor lan acaba? Baran?
Yok ya.
Şaka yapıyorsan komik değil bu arada.
Baran.
Abla cidden çok korkuyorum.
Böyle bir şeyde yani.
Ya arkadaşlar bu arada bu adam, yani Guest altı yüz altmış altı denilen kişi ee, Brookhaven'da böyle insanlara musallat oluyormuş. Onların da kaybolmalarına sebep oluyormuş. Çünkü kendisi kaybolduğu için, kendisi biliyorsunuz kaybolduğu için ee, bizim de kaybolmamızı istiyormuş.
Ne?
Yani o yüzden geceleri Brookhaven girmeyin arkadaşlar.
Evet olabilir.
Oo, baksanıza abi. Yani çok sessiz bir ortam var bu arada.
Evet ama çok gerici bir ortam var bir de.
Evet.
Abla ya
Ve şu anda saat, biz bunu çektiğimiz saat gece üç arkadaşlar.
Abla sanırım serverdaki herkes çıkmış.
Hı. Evet bu arada kimse serverda yok. Gece gece zaten gece üçte kimse yok zaten arkadaşlar.
Tek biz kalmışız.
Gece üçte bu oyunu oynayan kimse gelmiyor ki.
Kimse oynamaz ki.
abla ya o o şey e, Baran'ı aldıysa?
Heh. Ya
Değil mi? Girip ya lanetlendiyse mesela mezarın içine girdiyse.
ya Baran bilmiyorum. Baran inşallah kaybolmamıştır.
Tık tık sesler geldi ya.
İnşallah.
Abi o tık tıklama sesi nasıl geldi? Ben bilmiyorum mesela nasıl geldiğini.
İçinden falan tıklamıştır belki.
Abi çok değişik. Şu anda bakıyorum etrafa falan. Polisin üstüne bakıyorum. Yani yok. Irmak ne yapıyorsun?
Başka nerede olabilir ki peki?
Ab- Bu
Bak
Ya okulun
arada arabalar.
birazcık
çatısı diyorlar. Okulun okulun çatısı. Hani var ya o e, çatı bölümü arka taraf birazcık.
Bakalım.
Orada birileri olabilirmiş herhalde diye biliyorum.
Ha, gidip bakalım abi.
Bilmiyorum.
gidelim bakalım abla.
Bir çat, okulun çatısına bakalım arkadaşlar. Bu arada siz de videonun belli bölgelerinde gördüyseniz videoda etiketleyin arkadaşlar.
Hı, hı, hı.
O dakikayı, o sahneyi gösterin bize. Nerede görüyorsanız, bir yerde görüyorsanız eğer. Şu okulun bir çatılarını inceleyelim diyorum.
Burada yok sanırım.
Şu arka tarafına bir bakalım arkadaşlar birlikte. Yani birazcık da siyah varlık gibi düşünebilirsiniz. Ama siyah varlıktan daha da tehlikeli. Biliyorsunuz siyah varlık çok e, ne yapıyor? Oyundan mı atıyordu? Bir şey mi yapıyordu?
Evet abla, benim bir keresinde atmıştı.
Yani gece o yüzden oyuna girmeyin arkadaşlar. Benden size tavsiye, okulun çatısında ben bir şey göremedim açıkçası. Yere atladım o yüzden ama.
Belki de siyah olduğu için gözükmüyordur. Okulun çatısı da siyah.
Bilmiyorum. Bu arada kılık değiştirme gibi bir e, şey de varmış. Yani kılık değiştirebiliyormuş arkadaşlar. Yani onun onu tanıyamıyorsunuz.
Ne?
Mesela sabah oyuna girdiniz ya diyelim. Biri Guest altı yüz altmış altı olabilir ama bu, bu kişi oyuncu halinde de size görünüyor olabilir. Yani şey gibi düşünün. Yanınızda oynadığınız insan aslında o kişi Guest altı yüz altmış altı olabilir.
Abla şey Starbucks'ın orada falan da görülüyormuş sanırım.
Ya işte bu e, Starbucks'ın oralarında belli bölgelerde aynen aynı şekilde dediğin gibi gözüküyor yani. Miran nerede bu arada?
Abla.
O da mı abi?
Abla Miran ve Erva yok.
Erva.
Miran?
Erva.
Ama cidden çok korkuyorum ya.
Erva.
Allah Allah. Neredeler lan bunlar?
Abi birisi çatıda ama Miran sanırım.
Erva.
Aa, Erva burada. Miran çatıda.
Oğlum Erva nasıl düştün?
Erva.
Hani Miran nerede?
Ee, çatıdaydı az önce.
Allah'ım yarabbim Erva yok.
Allah Allah.
Eminim gördüğüme.
Lan Miran nereye gitti? Ha
Aa,
Ha
geldi şurada lan
burada.
buradayım buradayım buradayım.
burada. Nereye gittin oğlum?
Bir şey diyeceğim.
Abi sen çatıda değil miydin?
Hı?
Bir şey diyeceğim. Ben arkanızdaydım ya.
Hı?
Ondan sonra bir anda başka yere T P'lendim ben. Ondan sonra sizi falan gördüm de.
Ee?
On, ondan sonra tekrar T P'lendim. Her sizi gördüm T P'lendim ben de böyle.
Yani seni benden uzaklaştırıyor mu?
Farklı yerlere T P'lendim. Evet, her yerimde böyle bir şeyler oldu. Ondan sonra ondan sonra ondan sonra Irmak beni
Oha ya.
Değişik ya.
görünce Irmak beni görünce hemen okulun içine T P'lendi beni.
Ee?
Sonra normal bir daha geldiğimde bir şey olmadı şimdi.
Yani bildiğin bizi ayırıyor yani. Ya şu an bilmiyorum ama dediğin gibi çok e, normal bir şey bu.
Ne oldu?
Bir de arkadaşlar bu bu şey e, bu Guest altı yüz altmış altı ne kadar oyundan çıkarsanız çıkın sizi tuttuğunda bırakmıyormuş. Aynı Miran'ı mesela tutup e, bırakmadı ya bize gelmesini istemediği gibi daha deminki gibi e, oyundan çıkmamıza da izin vermiyormuş arkadaşlar.
Evet.
Ne?
E, mesela sen oyundan çıkmak istediğinde tekrar seni oyuna atıyormuş. Aynı aynı şeye bir daha atıyormuş yani.
Ha, çok sorun ne?
Gerçekten çok sıkıntılı bir şey bu. Ee, birazcık şu çatılara falan bakalım arkadaşlar. Yani şu ice cream falan filan oralarda da gözüküyormuş. Yani bilmiyorum ama çok sıkıntılı bir şey gerçekten. İnşallah bizi oyundan atmazken, yani atmıyor diyelim yani. İnşallah bizi oyundan çıkartır arkadaşlar. Öyle söyleyeyim yani.
İnşallah. <clears throat>
Çok garip.
Çok korkmaya başladım ya.
Ben de ben de.
Ba- Bacağım hala da düzelmedi.
Evet, senin bacağın nasıl düzelecek?
Abla bilmiyorum. Oyundan çıkıp gir yapsam.
Bir çıkmaya çalış bakayım, oyundan çıkabilecek misin?
Tamam bir deneyeyim hemen.
Çıkabiliyor musun Diana?
Abla hayır çıkamıyorum şu an deniyorum olmuyor.
Nasıl ya? Nasıl
Yapamayacağız biz oyunda.
Olmuyor abla.
çıkamıyorsun abi?
Abla çıkamıyorum olmuyor bak basıyorum dü- düğmeye basılmıyor ama.
Biz oyunda mı?
Allah Allah.
Oyundan açacağız peki?
Abi oyundan bilmiyorum nasıl çıkacağız?
Böyle şey bir tek bize mi denk geliyor ya?
Bir dakika, sen de bir denesen oyundan çıkabiliyor musun?
Ben ne deneyeyim bir?
Oluyor mu?
Aha gerçekten olmuyor ya.
Yemin et.
Abi tıklanmıyor.
Irmak sen dene bir.
Benim.
Nerede? Ayrıl.
Oluyor mu?
Ayrıl. Olmuyor abi. Bütün ayrıl tuşuna olmuyor.
Abi. Abi tıklıyoruz da bizi geri atıyor.
Erva sen dene.
Bak.
Ne yapalım abi? Birazcık daha dolaşalım etrafı.
Ya. Etrafa bakalım bir.
Dolaşıyorum şu anda. Bir de bir şey diyeceğim ya. Acaba denesem mi bir çıkmayı? He?
Dene bence
Ee, bilmiyorum, deneyebilirsin.
Deneyeyim mi?
abla yani. Belki bizde şanssızlık olmuştur.
Ben, evet deneme.
Sen de bir dene.
Bir hata
Abi deneyeyim mi? Emin
Belki çıkarsın.
olmuştur bizde.
misiniz ya?
Belki çıkarsın.
Abi vallahi çok çok geriliyorum ama arkadaşlar ya çıkamazsam.
Evet.
Ay, ha.
Biz de çıkamıyoruz ama yani çıkamazsan yalnız değilsin.
Abi ama bu, bu ne bileyim ya. Tam bir deneyeyim bir dakika. Deniyorum şu anda arkadaşlar. Bastım. Ayrıl. Ay gerçekten çıkamıyorum arkadaşlar. Bir daha beni oyuna sokuyor. Arkadaşlar gördünüz mü? Abi beni bir, gittim mi?
Sen, sen de mi çıkamıyorsun?
Abi ben Brookhaven yazısını gördüm, geri geldim.
Ne?
Ne oluyor oğlum, bu
Abla
Ses nereden geldi?
gülüş ne?
neden öyle oldu?
Ses nereden geldi?
O ses ne?
O ses neydi? Gördünüz mü?
Ses mi?
Duydunuz mu?
Yanlış mı yaptınız?
Ya bilerek mi yaptınız abi?
Kim güldü abi?
Ya, sesin geldiği yere gidecek mi?
Nereden geldi ki?
Sağ taraftan geldi sanki.
İşler iyice cid- ciddileşmeye başladı.
Parkın oradan falan mı geldi?
Irmak zaten öyle.
Ben şu an niye oyundan çıkamıyorum ya? Oğlum ne oluyor
Abla cidden.
Bak bir daha geldi.
ya?
Abla geliyor
Ne oluyor?
Nereden geliyor bu ya?
ya.
Ben bu ben bu korkuyla oynayamam bu oyunu bu arada ya.
Abla ben belki de hiç girmem çıkabilirsem. Bundan sonra.
Ay çıldıracağım ya.
Nasıl çıkacağız ya?
Bu Brookhaven ama yetti yani.
Nasıl çıkacağız peki oyundan biz?
Bak bu Bak bu sorunları gerçekten yetti yani Brookhaven. Bak saçma sapan zil sesleri falan da geliyor ya. Abi ne yapacağız ya?
Ben yeter artık.
Lanetli bebeği bitmez. Siyah varlığı bitmez. Guest altı yüz altmış altısı bitmez. Ne oluyor abi?
Bana geliyor.
Aa, Miran nerede?
Miran? Miran?
Abla Miran ne?
Yine mi ışınlandı?
Miran? Nerede? Miran nerede? Hatta Miran? Aa Miran?
Aa,
Abi yine gitti bu. Lan abi bizimle uğraşıyor bu şu an.
nasıl?
Miran'ı bizden uzaklaştırıyor.
Ne?
Niye yapıyor? Bir de gülüyor.
Bak bak orada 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 Miran. Miran.
Niye gidiyorsun?
Oğlum.
Aa,
<laughs> Oğlum yine gitti.
Abla nereye gidiyor ya?
Miran. Allah Allah, bu adam bizi görünce bak atıyor onu, farklı yerlere atıyor ya hep.
şaka falan mı?
Nerede bu ya Miran? Miran.
Abla yok yok.
Miran. Allah Allah. Nerede abi bu ya? Vallahi çıldıracağım ha. Ne oluyor abi Miran?
Miran. Gören var mı Miran'ı?
Hayır yok abla.
Diana, bacağın düzelmiş.
Düzelmiş mi?
Evet.
Abla evet cidden düzelmiş.
Gördün mü Irmak?
Evet.
Çok korktum öyle kalacak diye.
Ben de çok korktum gerçekten. Ben hala şu anda çok korkmaya devam ediyorum ama Miran'ı bulmamız lazım. Miran. Miran. Allah Allah.
Çok garip.
Nerede bu adam ya?
Abla sesler hala daha geliyor ya.
Ben...
Sakın ayrılmayın benden, tamam mı?
Tamam abla.
Miran. Allah Allah.
Alo, nerede ya?
Bulamıyoruz ya. Nerede bu ya?
Erva.
Allah Allah. Lan Erva! Erva! Erva da mı gitti?
Ne oldu ya?
Oğlum Erva'yı da aldı. Erva. Erva. Ya büyük ihtimal şu anda bizi ayırıyor.
Erva.
Bizi onlardan o, o bizi ayırıyor yani. Nerede olduğu belli değil kimsenin ya. Ay çıldıracağım ya.
Abla çok korkmaya başladım ben.
Umarım üçümüz ayrılmayız.
Aha Erva orada, Erva orada.
Nerede?
Erva.
Erva. Erva.
Erva.
Erva.
Erva. Bak yine aldı. Allah'ım yarabbim yine aldı Erva'yı ya. Nerede bu ya?
Allah Allah.
Miran nerede?
Baran da yok, Miran da yok, Erva da yok. Üçümüz kaldık.
Baran bu arada bayağıdır yok. Bak Baran bayağıdır yok. Yani Baran gerçekten almak dışında başka bir şey yaptığını düşünüyorum yani.
Ama oyunda gözüküyor yani oyundan çıktı desem çıkılmıyor ve oyunda zaten.
Evet de nerede bu adam ya? Anam çıldıracağım ya.
Abla sesler
Nerede?
Allah Allah.
hala daha kesilmiyor. Abla bilmiyorum.
Nerede?
Lan Diana!
Aa, Diana? Abi herkes gidiyor.
Diana da gitti.
Şaka mı?
Diana.
Ya Diana, Diana.
Diana. Allah Allah. Vallahi çıldıracağım. Her yerden gülme sesleri geliyor ya.
Allah Allah. Diana!
Diana.
Ya Diana nereye?
Diana. Aa bak yine gitti.
Ya Allah'ım.
Yine gitti. Vallahi yine gitti. Erva, Erva.
Aa, Erva! Erva!
Erva. Erva.
Aa,
Allah'ım ya Rabbim çıldıracağım ya. Nerede abi bunlar ya? Irmak! Irmak! Abi Irmak da gitti. Ay şaka gibi şu anda tek kaldım arkadaşlar. Ya beni de alırsa? Aa, Irm- şey Erva orada. Erva! Erva! Irmak! Erva!
Erva. Allah Allah. Erva. Nerede bunlar ya? Erva. Irmak orada. Irmak'ı gördüm bak. Irmak. Allah'ım ya Rabbim ya. Çıldıracağım şimdi ya. Arkadaşlar kimse yok şu anda ya. Oğlum o ne? Ne oldu? Ay ben çok korkmaya başladım arkadaşlar. Ben oyundan çıkacağım herhalde. Ne olur oyundan çıkabilirim. Ne olur ne olur ne olur. Allah'ım Allah'ım çıktım oyundan. İnanmıyorum. İnanmıyorum, gerçekten inanmıyorum. Şu anda oyundan çıkabildim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve videolarımızın altında hangi dakikalarda gözüktüğünü yazmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer arkadaşlarımızın da ne olduğunu bilmiyorum. Şu anda sunucuda hayatım boyunca girmek dahi istemiyorum. Ama part ikisini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Part iki isteyenler like'a abansın. Hepinizi seviyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.